Merhaba arkadaşlar. Bugün yine marketten mini minnacık bir alışveriş yaptım. Hemen hızlıca size onları göstermek istiyorum. İki tane Zero Pepsi aldım. <laughs> Buzdolabımın ve benim klasiğim diyebiliriz. yedi yüz elli won, yedi yüz elli won, yani iki tanesine bin beş yüz won, bin beş yüz won verdim. Daha sonra hazır başlamışken asitlerden gidelim. Maden suyu aldım. Bir tanesi lime, yani misket aromalı. Bir tanesi de normal düz tatsız, tuzsuz. <laughs> Zaten tuzlu olmuyor <laughs> ama bunlar her neyse. Bir tane de böyle. Bunlar da beş yüz beş yüz. İkisine bin won verdim. Bunları seviyorum. Bunun hmm, elmalısı var. Grapefruit, grapefruitlusu var. Başka nelisi var? Limonlusu var. Elmalısını çok sevmedim. Çok tavsiye etmiyorum. Yani benim damak tadıma uymadı, bilmiyorum. Limonlusu çok güzel. Greyfurtlusu da fena değil. Bu sade olanını hiç içmedim. En basic olanı, yani en çok bilineni, en çok tüketileni sade olanı ama ben sadesini hiç içmedim. O yüzden merak ettiğim için bugün <laughs> sadesini aldım. beş, az önce de söylediğim gibi beş yüz won, beş yüz won, totalde bin won oldu. Zaten bunların fiyatlarını ya açıklamaları da videonun sağına soluna bir yerlere yazıyor olurum. Daha sonra şu şekilde miso suplar aldım. Ee, bunun tadı haşlanmış tavuk çorbası. Evet öyle. İçinden beş tane minik minik ambalajlarda miso suplar çıkıyor. Bunu ana öğün olarak değil de yediğiniz bir yemeğin yanında içinizi ısıtsın diye böyle çakma bir çorba gibi düşünebilirsiniz. O şekilde tüketebileceğiniz bir yemek. Ben bunu evde değil de çalışırken yanımda mesela atıştırmalık bir şeyler götürüyorum. Havuç götürüyorum, çeri domates götürüyorum, bazen salata götürüyorum. Ama onları yerken böyle içime sıcak sıcak bir şey istiyor canım yanında. Hemen orada e, kağıt bardağın içine koyup kettle'la iki dakika su ısıtıp yapmak için e, çok pratik oluyor. O yüzden alıyorum hani iş için. beş tanesi üç bin wondu. Bir tanesi yaklaşık otuz beş kalori falan ama şeyini bilmiyorum. Yani kalorinin neyi nereden geliyor hiç incelemedim açıkçası. Çok sağlıklı olmayabilir. <laughs> Yalan yok yani şimdi. Daha sonra yine aynı e, Pepsi gibi, Zero Cola gibi buzdolabımın vazgeçilmezi olan marul aldım. Bu da her zamanki gibi aynı fiyattı. Böyle bin wondu. Gerçi bazen bin iki yüz won da olabiliyor. Daha sonra hmm, yaramazlıklar. Gerçi hepsi benim değil. Bu benim değil. Bu Jinsu'nun. Bunu ona aldım. Bu ne kadardı? bin üç yüz wondu. Bunu kendime aldım. Çok sevdiğim böyle bibimyon diye bir e, Kore eriştesi var. Onun sosuyla e, cips çıkarmışlar. Çok merak ediyordum bunu. Ben o yüzden bugün gitmişken aldım. Kalorisine hiç bakmak istemiyorum. Vicdanım rahatsız olmasın. Daha sonra da bunu marketten almadım. Ama marketten gelirken yattı balık yan gider kafasına girip zaten dedim cipsi yiyeceksin kızım. Canın istiyordu, onu da al bari. Kahveciye girip kendime e, çilekli yoğurtlu smoothie aldım.
Evet. Bu da İdea Cafe'den dört bin beş yüz won'da. <laughs> Bunun fiyatını da söylemiş olayım. Ha, bir de burada olmayan ne aldım? Ay bir saniye. Bir de burada unuttum. Bunu niyeyse eve gelir gelmez ilk yerine koymuşum. Sanki bu çok özel bir şeymiş gibi. Pirinç aldım. Bu normal haşlanmış Kore pirinci. İşte bu yağsız tuzsuz olan. Hani Korelilerin ekmek yerine yedikleri. Bunu hemen şuradan azıcık açıyorsunuz. Şuraya kadar falan şöyle bir yırtıyorsunuz. Ay nereyi gösteriyorum? Yer yön algım gitti. Şu çizgi var ya. Şuradan şöyle açıyorsunuz. Daha sonra mikrodalganızın ayarına göre değişir ama iki buçuk dakika yaklaşık iki iki buçuk dakika mikrodalgada döndürüyorsunuz ve bu yemeğe hazır oluyor. Biz evde çok fazla pirinç tüketmediğimiz için bu şekilde alıyoruz. Aslında genelde on sekizli yirmili falan alıyoruz ama şu anda evde hiç kalmamış ve belki bu akşam lazım olursa diye bir tane bundan aldım. Bu da bin dört yüz won. Ben hani bugün böyle acilen lazım olabilir diye marketten aldım tanesini bin dört yüz won'a ama Kore'nin online sitelerinden alırsanız işte Kore'nin Trendyol'u diyebilirim. Kore'nin A on bir mi Türkiye'de var? Bilmiyorum adını. Türkiye'de yaşamadığım için artık alışveriş yapmadığım için sadece Instagram'da gördüğüm online alışveriş sitelerini biliyorum. Trendyol gibi <laughs> maalesef. Link bırakılan alışveriş siteleri dışında bilmiyorum. <laughs> Unutuyorum artık ben de Türkiye'de ne vardı ne yoktu. Kore'nin de öyle bir online alışveriş sitesi olan Coupang'dan mesela örnek verebilirim. Alırsanız çok daha ucuza geliyor bu pirinçler. Hani belki Kore'ye gelirsiniz, yaşarsınız ya da belki yaşıyorsunuzdur, yeni taşınmışsınızdır. Uzun süredir yaşayanların bilmemesi gibi bir şey yok ama yeni taşınmışsınızdır falan filan size bir fikir olur. O açıdan söyleyeyim dedim. Coupang'dan alırsanız daha iyi olur. Ve şöyle bir şey var. Görüyorsunuz bu normal pirinç değil. İçinde böyle siyah pirinçler var bunun. Bu beyaz pirinçten daha sağlıklı oluyor. Daha uzun süre tok tutuyor. Şey gibi düşünebilirsiniz. Beyaz ekmekle kepekli tam buğday unu ekmeklerin arasındaki fark gibi. Kalorileri çok fark etmiyor ama tok tutmaları, kan şekerinize etkileri falan daha farklı oluyor ya. Bu da aynı öyle. Beyaz pirinçle esmer siyah pirinç arasındaki fark da aynı öyle. Bu daha sağlıklı olduğu için biz bundan alıyoruz eve. Totalde buradaki alışverişimin hepsi ne kadar tuttu? on bir bin yedi yüz küsür mü ne? Öyle bir şey tuttu. Zaten onu da yazıyor olurum. Benim bugünkü minik yine market alışverişim böyleydi. Zaten bizim evin yakınında çok fazla market olduğu için büyük markette var, küçük markette var, bakkalda var. O yüzden böyle tutup da hani gidip tek seferde böyle yüz bin wonluk böyle aylık, iki aylık alışveriş yapmadığım için haftada bir, haftada iki, bazen haftada üç de olabiliyor. Böyle hani ihtiyaç duydukça bir şeylere gidip gidip aldığım için benim alışveriş e, videolarım çok böyle uzun uzun olmuyor. Çünkü evimize uzak olsa market, evet giderim topluca alırım, do-, eve yığarım ama gerek yok yani. Hani bittikçe taze taze alıyoruz. İhtiyaç duydukça alıyoruz. O yüzden böyle deli gibi alışveriş videolarım yok yani. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.